Allah kahretmesin, benzinim bitmek üzere. En iyisi şuraya park edeyim de bari. Şuradaki otelde kalayım. <clears throat> Eşyalarımı sonra alırım. Ne kadar da garip bu otel böyle. Efendim ama oha, siz o ünlü dedektif olmalısınız. Sizin büyük hayranınızım. Aa, hoş geldiniz efendim. Ben bu otelin sahibiyim. Merhabalar, merhabalar. Ben bir gecelik burada kalacaktım da. Pekala efendim. <laughs> Size bir numaralı odayı veriyoruz. Pekala, teşekkür ederim. Evet, çok tatlı birisi. Merhabalar, bana bir numaralı odayı gösterebilir misiniz? Peki ala efendim. Bir numaralı odamız burası. Gerçekten güzel bir odaymış. Teşekkürler. Teş- Rica ederim efendim. Ne demek? Birazcık süslü gibi. <gasps> Oh hayır, eşyalarımı unuttum. Ben kocaman iş adamı oldum ama hala bu tatlı unicornumla yatıyorum. Neyse ki. Bir gün sonra. <laughs> O çok iyi birisiydi. <laughs> Evet, evet. Çekilin polis. Polis bey. Polis bey, lütfen onun <laughs> kimi öldürdüğünü bulun. Ah, ne oluyor ya sabah sabah. <laughs> Ağlama sesleri mi? <gasps> Kim yaptı bunu? Merhabalar polis bey. Merhabalar. Ben dedektifim. Onun, onun, onun kimi öldürdüğünü bulabilirim. Pekala. Ben üstünü örtmek için getiriyorum.